Arkadaş, bu nasıl balıkmış be ya? Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıkta gördüğünüz üzere Halkevi'yi tamamlıyoruz artık. Sadece iki tane görev kalmıştı. Bu görevlerden bir tanesi özel bir tane vardı. Bir tane de büyü yığını vardı. Sadece iki tane parça kalmıştı. Bunu şimdi halk evine verip bağışlayıp bitireceğiz. Ee, tabii ki <laughs> baya baya uğraştık bazı şeyleri. Bazılarını bulamadığımda kodla yazdım. Tamam, birazcık hile kullanmış olabilirim ama yani yarısını bulmakla ve toplamakla zorlaştı. Baya baya uzun sürdü. Şimdi e, canımız az ya. Vaktimiz bol. Saat daha altı. Dava daha kararmadı. Üstüne bir güzel bir kahve gider diye umut ediyorum. Bir tane kahve alalım. Ee, ne kalmıştı? Balon balığı alacaktık. Ve de meşe reçinesi miydi? Ee, meşe reçinesi nereye bırakmıştık biz? Şuraya bıraktık herhalde. Evet. Şarap ne lan? Bir dakika. Aa, şarap vardı. Şarabı alacaktık. Tavşan ayağını alacaktık. Nar alacaktık. Şu balıkları alacaktık. Gidecektik. Ee, mantar mı ne ya? Ne alaka? Kırmızı mantar var. Anlamadım. Neyse. Şu an <laughs> benim için ilk oluyor diyecektim. Sanırım galiba gidemedim. Neden gidemedim? Çünkü yanlış yola saptık. Evet, saptık. Niye gidemiyorum kral? Çünkü burası kapalı yani. Ya uğraştırıyorsun bizi ya kardeş. Kalsın onlar. O kadar da dert değil. Üstüne şu kahvemizi içelim. Keyifli keyifli gidelim. Çok enerji vermedi biliyorum. Hızlı koşsun diye. Şu an ee, oh meyve yiyelim üstüne.
Sonra şöyle bir şey oluyor, tartışma oluyor. O gün hemen şey yaptıktan sonra ne derler? Buradan direkt Pire'nin dükkanına gideceğiz ki bir animasyon bizi gösterecek bir oyun. Oradaki şey durumuna göre ayarlayıp e, Jojo'nun, yani kimse, yani başkanı mı diyeyim, müdürü mü diyeyim, ne diyeyim, işte öyle yapalım. Şimdi dost, sevgili dostum, <clears throat> bunu koyduk, bunu koyduk, şunu koyduk, bunu koyduk ve bir yerini tamamlamış olduk. Paralel kaynağın taşımını almış olduk. Deniz öğünü varmış. Çok güzel. Şöyle bir sorun var. İnşallah bir problem olmaz. Şimdi ikisini tamamlayacağız ya. Aynen döneceğiz. Çok az kaldı. İki dakika sonra dünyaya geri döneceğiz. Şu olmadı galiba sanırım. Şunu da yapalım. Arkadaşlığı. Tavşan ayağı, şarap, reçine koyduk ve arkadaşlığı da tamamladık. Bunu da görevini alalım ve altın verdi. Bir, bir daha animasyona girdik. Bu son yayında hoşça kal NightFlowerv diyor. Ben de hoşça kal diyorum. Ve işte bu ya. Bu karşılaştığım manzara benim için çok değerliydi. Yaklaşık ne zamandır bu Stardew Valley kal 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 diyorlar. Hoşça kal diyorlar. Kimse diyemiyor. Hoşça kal. Jenimalar ruhlar dünyasına döndü. Vallahi bunu <laughs> uğraşmak gerçekten çok güzeldi. Çok keyifliydi. Hemen uyuyacağız. Merak etmeyin. Bundan sonra sorun olacak ben de bilmiyorum. Ee, şu an e, beşinci yıl e, yaz ayındayız. İkinci ve üçüncü gün. Normalde bazı insanlar bunları tamamlamak için en fazla bir yıl, iki yıl, üç yıl gerekir. Benim beş yıl sürdü. Neden bu kadar uzun sürdü? Bazı şeylerini tamamlayamadım. Gün atlamak zorunda kaldım. Ee, günleri atladığım için, hızlı atladığım için, başka bir yapacağım bir görevim kalmadığı için hızlı bir şekilde mevsim atladım ve bazı eksikleri tamamlamak zorunda kaldım. Ee, evet, biraz saçma oldu ama gene de benim için değdi tabii ki de. Balıklar olsun, bazı görevler olsun, tabii ki de açıldı. Biraz fazla konuşmuş olabilirim.
Yarın çok güzel şeyler olacak. Hemen canlı canlı şöyle bir size gösterelim. Bu çok güzel ya. Işık şeyi. Ee, mağarayı <laughs> tamamladık. Ama ben e, kafatası mağarasına gitmek istemiyorum şu an şimdilik. Çünkü pek güçlü değilim. Güçlü bir kaynaklarım yok. Yani kazma olsun, kılıncım olsun, yemeğim olsun. O kadar güçlü değil. Şöyle uyudum ve artık günü tamamlayabiliriz. Uyu artık. Uyu. NightFlower, uyu artık. O açıldı. Ee, bir, bir tane daha açmıştık. İnşallah sayar. Yaz mevsiminin dördüncü günü ve beşinci yıl. Vay be. Ne ara geçti. İstersen de yine de uyuyabiliriz o açmak için. Aa, mektup geldi. Sevgili NightFlower, kasabadaki herkes son günlerde Bonkör'ünden bahsediyor. İnsanların yıllar önce halk evi banosunda ona geçen şeyler. Hı hı. Evet. Evet. Kasabadakiler çok mutlu. Tabii ki de Pierre'nin dükkanı açması için e, dokuz olması lazım. Onun için saat dokuz olmasını bekleyeceğiz tabii ki de. O insanlar çok mutlu, baksanıza. Marnie havalara uçuyor. Vincent burada koşuyor. Bizim, bizim benim bizimki de zıplıyor. Başkan Lewis da geldi ve güzel bir sinematik olmuş. İlk defa böyle bir şey tamamlıyorum. Çok güzel. Aa, aha, sinematik burada girecek, doğru değil mi? Pierre herkes kendi dostlarıyla konuşuyor, sohbet ediyor. Bizim Willy abimiz balıklara bakıyor. Bizim demirci abimiz de orada. Geçmeyeceğim. Evet, herkes kendi yerlerine, bölgelerine geçiyor. Demetrios'u gördüm. Şimdi ben geldim. Ya çok güzel. Nasıl yaptığını bilmiyorum NightFlower ama halk evi hiç bu kadar iyi görünmemişti. Herkes minnettar. Ben teşekkür ederim. Ben bir şey yapmadım. Benim görevim bu. Teşekkür ederim demem için sana bu kasaba.
Oho, Yıldız İşçi Kahramanı ödülü. Abi çok güzel bu. Kahraman ödülü aldım. Homurdanır. <clears throat> Kim var burada diyor. Satışlar düştü. Bütün müşterim nereye gitti? Ha Melis. Bakıyor. Ne diyor? Çıldırıyor. Tüm müşterilerim burada. Bu iyi değil. Heh, Pierre'e geliyor. Nasıl hissediyorsun diyor. Şimdi burada bir tartışma olacak. Bunu eski usulle yapacağız. Öyle oluyor herhalde. Bence öyle bir şey olmayacak. Her şey Pierre için, her şey Pierre için yaptım bunu ben. Allah, mesaj geldi. Aynen öyle. Oğlum bug'a mı girdin lan? Helal be. <laughs> Havalı gözünü de taktı Pierre'e. Güzel sinematikti. Aynen ve orası kapatıldı. Güzeldi. Şeye gidek mi? O kapatılan yere. Burada bir merak edip bakalım bir. Oraya bir şey yapabiliyor muyuz acaba bilmiyorum. Kapattık. <laughs> Aslında ben burayı açabiliyor muyuz acaba? Kepenk kapattık diyor. <sighs> Bu kadardı. Diğer sezonda Jojo'yu olmuştuk. Yarım kalmıştı. Tam oynayamadık işte bu oyunu. Koymak istemiyorum.
Alabalık yarışı var. Kitapçı var. LOL var. Bazı insanların doğum günleri var işte. Böyle görevler var. Yani tabii ki de yapmıyorum. Şimdi bizim işimiz bitti mi? Tabii ki de hayır, bitmedi. Çünkü bizim e, çiftliğimiz kötü durumda. <laughs> Pek çok genişletemedik, pek bir şey yapamadık. Ama nafile bitirdik halk evini. Mutluyum tabii yani. Şöyle baksana, bok duruyor oraya. <laughs> Bir de etmeyeceğim etmeyeceğim diyorum ama ay biraz oyun kasmaya başladı nedense. Şimdi yapacaklarım neler var? Hem sohbet tarzında tekrardan bu video yapacaklarımız var tabii ki de. Öncelikle tabii ki de bu bütün ağaçları, bütün alanımızı güzel bir şekilde düzenleyeceğiz. Neler yapacağız, neler yap yapmayacağız. Mesela şu an hala şu fullleyemedik. Bunu fulllemek istiyorum. Madencilik kaldı, toplayıcılık kaldı, balıkçılık kaldı, savaşma kaldı. Bunları ilerleyen zamanlarda tek başıma tamamlayacağız. Bu kadar. Bunları fullledikten sonra yani craft kısmında yapılacak şeyler var. Mesela örnek veriyorum, yem yapıcı olsun, şunlar olsun, geri dönüşümler olsun. Mesela tohum üretici olsun. Bak vardı bende. Yağ üretici olsun. Fıçı olsun. Böyle böyle kaynaklarla bir şeyler yapabiliriz. Bak arı kovanı var mesela, çok yapmak isterim. Böyle e, yüzükler geliyor böyle bazen. Skill'lerin arttığınızda şeyler geliyor. Bunları fullleyip bizim için önemli olan, yani değil de yani nasıl söyleyeyim, çiftlik olsun, örnek veriyorum başka bir yer olsun. Mesela ben full barak alacağım mesela. Bir tane değil de beş tane. Beş tane değil on tane. Bilemedim daha fazla. Şimdi amacımız fıçı yapacağız. Yani en büyük gelir kaynağı olarak fıçıyla bir tohum atıyorlar. Fıçıya tohum mu diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum. Meyve mi ne? Onlarla beraber güzel bir içecek yapılıyor. Ve hem güzel bir şey hem de gelir kaynağı açısından mükemmel bir şey. Aynı zamanda çiftliğimizi mükemmelleştir, yani nasıl söyleyeyim. <laughs> Az önce çıktı ama Çıkıyormuş gibi oldu mu? Olmadı. Yani bildiğin bizim çiftlik alanımızı güzel bir, yakışır bir şekilde on numara bir e, çiftliğimiz olacak. Gece çiftliği. Sermayemiz az. Toplam gelir şu kadar. Seviye on altı. Tabii ki de kıyafetleri de tabii ki de değiştirebilir miyim bilmiyorum ama şapka hoşuma gitti. Vallahi diyeceğim bu kadar. Şunlardan var, bunlardan var. Yapay nesneler, madenler. Bak, diğer madenlere daha gidemedim. Hala açamadım. Bilmiyorum. İşte, işte görev için sağında yumurtayı falan yaptık. Bu kadar mıydı? Öyle işte. Hala tarıma toplama şeylerinden hala eksik, eksik şeyler var. Yani bunları yapar mıyım bilmiyorum. Yani bunları tamamladığımda benim için e, amacı ne yani? Bunu bilmiyorum. Amaç ne yani? Bunun için de ayrı bir şey daha mı alacağız? Bilmiyorum. Maden, yemek, başarımlar, mektuplar. Başarım ne var mesela? Gold var. Sahip ol. Tarif pişir. Her nesneden gönder. Bilmiyorum böyle şeyler önemli mi, önemsiz mi bilmiyorum. Bir tane hayvanımız var. Aha da bizim yerimiz bu. Kalp al- Oo, iki kalp lan. Çok güzel. Diğerler pek galiba mutsuz herhalde. Buradan gördüğünüz üzere. Kimisi... Bu kim lan? Ana. Arkadaşlar bu kim ya? Yeni bir şey mi? Oyuncu mu? Böyle mi olur? Bir oyuncuyla evlenmeyi isterim tabii ki de. Kimle evleneceğimi bilmiyorum. Jest de olabilir. Şu yeni gelen arkadaş da olabilir. Şu an aklımda hiçbir şey yok. Tek istediğim şey çiftliğimi mükemmel haline çevirmek. O kadar yani. Vallahi video kaç dakika oldu, uzun mu oldu, kısa mı oldu bilmiyorum. Ee, şöyle bir sonlandırmak istiyorum ama şöyle bakayım. Çok güzel kahraman oldu. Bu arada evi de geliştirebiliriz. Yap, yani dediğim gibi yapacağımız çok şey var. Evet yani. Arkadaşlar bundan sonrası artık bana kalmış bir şey. Tabii ki de oyuna devam edeceğim. Oynamaya devam edeceğim. Ee, demek istediklerim bu kadar. Belli olur yine sohbet tarzında Stardew Valley ile karşınızda olacağım. Ne zaman karşınızda olurum bilmiyorum. Yine böyle videolarla gelir miyim bilmiyorum. Çünkü Stardew Valley yani çok akışkan Oyun çünkü bu. Ee, çiftlik oyunu. Bu ömrünün sonuna kadar oynayabileceğim bir şey yani. Bu oyuncular gerçek değil yani. N P C oyuncular yani. Öyle söyleyeyim. Yani benim gözümde oyunu ben bitirdim yani. Oyun bitti artık. Kalan tek şey <laughs> takılmak. Çerezlik bir şey yani. Mesela hayvan alacağız, mesela onu alacağız, mesela onu yapacağız. Bilmiyorum, kafama göre takılacağım. Yani olabildiğince kadar güzel bir şekilde bir şeyler deneyeceğiz. Belim olur. Belki o gün gelir mi bilmiyorum. Yayını da açabilirim. Belki yayındayken oynayabilirim. Çünkü oyunu bitirdim yani. Baksana. Bitirdik oyunu ama. Evet arkadaşlar, biraz toparlayalım yavaştan. Videoyu sonlandıralım artık. Ee, beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için ve hiç ama hiç böyle usanmadan sakin kafada izleyenler için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.